Toplumumuzda. Bu yeni zenginlik diye bir şey vardır. Bunu en güzel şeyle, yani gösterişli ve yeni zenginlik. E, Toprak Holding'in de bir zaman gittiğimde görmüştüm. Yalısında şimdi el değiştirdi. O yalı sahipleri el değiştirdi. on yılda gitti onlar. Hepsi kaçtı gitti. Uzanlar nerede? Toprak Holding nerede? Değil mi? Bir, onlarcası el değiştirdi. Yeni zenginlere geçti. Ama gittiğimde ben de görmüştüm o sahilde. Mor salkım diye bir şey var. Çiçek vardır. Böyle mor salkımlıdır. Bunu bu yeni zenginler çok sever, mor salkımları. Böyle coşa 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 her taraf mor salkım olur, hayran kalırsın. Herkes bir nevi yani köşküm olsa da bir mor salkım ben de duvardan aşağı böyle bir salsam ister yani. Böyle halı gibi salının aşağıya var bin bir çiçek. Fakat mor salkımın zayıf şeyi vardır, dezavantajları vardır. Güneşte on metre, şey, bir metre büyür bir günde. Ve çatının arasına girer, çitlerin arasına girer, çatıyı bozar, tahtayı bozar, orayı bozar ve bir felaket hazırlar mor salkım. Bununla da şu anlatılır. Yani böyle hızlı zengin olmak isteyen, hızlı kalkınmak isteyen, birden her şeyin sahibi olmak isteyeni mor salkıma benzetirler. Oysa İstanbul'daki o yalıların asıl sahipleri manolyalardır. Manolya ağacı. Vardır o Arnavutköy. Oralardan gidin görürsünüz manolyaları. Karadeniz'de de yer yer vardır. Ee, çok vardır yani. Bu manolya elli yılda büyür. Şimdi elli yıl kim bekleyecek ki? Manolya ağacı çok güzel, asil bir ağaçtır. Aristokrat bir ağaç. Uzak doğudan çok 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 yıllar öncesinden getirildi. on yıllar öncesi, yüz yıllar öncesi. Ama manolya gibi sabırla büyüyen, yavaş büyüyen, hani gösterişli, geniş yapraklı, ağaca bakan yok ki. Herkes bir günde, üç günde. İşte bu mor salkımlara ekranlarda e, halkımızın çok bakmasının sebebi çabucak bir şey büyüyor bunlar. Bir güneş çıkıyor, büyüyor. Bir iktidar güneşi büyüyor. <laughs> Üç günde bunların büyüdüğünü görüyorsun. Bu çok hazin bir hikayedir. E, Türk toplumunun büyük bir hikayesidir. E, bu hikaye bitmeyecek yani. Bu hikaye bence insanlık döndükçe bu hikaye dönecek. Ancak dikkat et, <laughs> bizim dertlerimizi, bizim acılarımızı da bunlara eleştiriyorlar. Yani bırakın biz eleştirelim. Bizim Soma dert bizim derdimiz. Güneydoğu'daki vurulan ölenler biziz. Bu halkın dertleri, bu feryat bizim. Görüyorsun bunlar bize yaptırmıyorlar Ezgi. Asla bizimle şey yapmıyorlar.